الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم Ne buyuruyor Cenab-ı Hak ne öğretiyor bize? Buyuruyor ki ey Peygamberim sen bunları oku ümmetine de öğret. Ne okuyacak Cenab-ı Peygamber? Ya Rabbi fecri sadıkın sahibi olan Allah azim işşahına sığınıyorum, sana sığınıyorum. Hangi vakıttan? İmsak vaktine buyuruyor. İmsak vaktine neden yemin ediyor Cenab-ı Hak? Söyle, i̇şte, Artık gündüzün evveli, ayet mübarek, nur ilahi fazla, onun için öyle istihdad edilir. Ki şerrinden sığınırım sana ya Rabbi. Min şerrime ya Yarattığım mahlukatın hepsinin şerrinden. Mahlukat iki kısım. Birisi ruhani alem. Arş-ı azamın üzeri. Onlarda hiç fenalik yok. Hepsi melaike-i kiram. Lakin arş-ı azamın altındaki mahlukat insanın bunlarda şer var. Hatta sivil sinekte bile şer var. Anladık mı? Bu mahlukatın hepsinin şerrinden sana sığınırım Ya Rabbi. Ve min şerrin nefsasatı fil ukad. Ya Rabbi. Ve min şerri gâsikin izâ ve Gecenin karanlıklığı geldiği vakit. Bu karanlık gecenin geceden de sana sığınırım Ya Rabbi. Böyle diyeyim buyurur. Ve min şerrin nefsasatı fil ukad düğmelere üfüren büyücülerin şerrinden de ya Rabbi sana sığınırım diyeyim buyurur. Ve min şerri hasedin izâ hased, hasetçi insanlar insanın nimetini, ekmeğini kabul etmeyen, kıskanan adamların şerrinden de sana sığınırım ya Rabbi diye bunları okuyun buyurur Cenab-ı Hak. Kaç tane oldu? Dört tane. Bu dördünün hepsinden ondan sonra daimen dua edin, sığınin bana buyurur. Yoksa sonra rahat görmezsiniz buyurur. Ashab-ı kiramdan Ukbet ibn Amir Hazretleri. Şu Cenab-ı Peygamber'in yanında gelirken diyor ki, Ya buyurdu, görür müsün bu gece Allah neler gönderdi ayetler buyurur. Evet, hiç bunlar gibi faydalı bir şey görmedim Kur'an-ı Azim buyurdu. Kul a'uzu rabbil Felak, kul a'uzu rabbil nasi söyle diyor, ben diyor. Evet. Sonra buyurdu ki, ya Ukba, sana öğreteyim mi en hayırlı insanı muhafaza edecek sureleri buyurdu. Sonra bunları öğretti yani buyurur. Evet. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kırda giderken bir sefer fena bir kırtana oldu. Hemen diyor başarı onu okumaya başladı diyor. Kul a'uzu rabbil felek, kul a'uzu bin nazibek. İnsanın başı sıkıldığı vakit bunları okursa Allah kurtarır çabuk. Evet. Hiç kimse bunlar gibi bir saade yok buyurur bunlardan büyük amuz yoktur diyor. <laughs> Ve Cenab-ı Peygamber sabah namazını da bazı bunlarla kılırdırdı. وَمِنْ <laughs> شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبْ Karanlık gecenin karanlıklığından sana sığınırım. Ne var acaba bunda? Evet. Gece geldiği vakit Cenab-ı Peygamber buyurur, çocuklarınızı muhafaza edin, çocuklar sokağa çıkarmayın. Akşam yatsı arası şeytanlar bütün mahalle arasında oynarlar, sonra öldürürler çocuklarınızı buyuruyor. Gecenin musibeti daha çok. Size bir şey sorayım, zehirli hayvanlar çıkmıyor meydana işi söndürmeden böyle, işi söndürdün mü akrabi, yılanik, tahta kurusu hep çıkıyorlar. Sebebi nedir bakayım? Ne anlıyorsunuz bunlar? Bir şey anlamıyor şey musunuz? Ha? Ne anlıyor hayvan ondan? Ha. Gecenin, ge gecenin karanlıklığını yiyen ne kadar zehirli hayvan varsa hepsi olur. Dikkat etmeli bak Cenab-ı Hak bunları anlatır birer birer. Evet. <laughs> on diller ki <laughs> gece fenali daha müsaittir. Herif gündüz fenalini yapamaz. gece gelmesini bekler. Allah onu anlatır. Yine Cenab-ı 11 buyurur. Akşamdan yatsı arasında şeytanların gezindikleri vakittir buyurur. Çocuklarınızı çıkarmayın su Sonra bir sefta şartallarsa öldürürler çocuğu buyurur. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّا فِي Ya Rabbi düğmeye, düğmelere üfüren büyücü, büyücülerin şerrinden sana sınarım buyurur. Evet. Bilirsiniz, Cenab-ı Peygamber'e Yahudiler seher yaptılar. Hane-i Saadet'e girdiler, mübarek ziyaret eder gibi kadınları geldiler. Sonra tarağından ondan sonra kılını aldılar. On bir düğmede Cenab-ı Peygamber'e sehir yaptılar. Mübarek iki ay kadar hastalandı. Sonra Cenab-ı Hak bunları gönderdi işte. Bunlar da on bir ayet. Kul a'uzu rabbil felek kul on bir ayettir. Her bir ayetten bir düğmesi çözüldü gitti. Evet. Büyüleri nasıl çözersiniz? Bak büyü çoğaldı zamanımızda. Cenab-ı Peygamber buyurur, bir millet dinsiz oldu mu büyücü oldular buyurur. Eskiden Türkler büyü bilmezlerdi böyle. Şimdi kimin başı dar kaldı, büyücüye gidiyor, bir büyü yaptırıyor. Anladık mı? Neden işte bu dinsizlik sebebi getirdi. Yahudiler dinsiz oldular, büyücü oldular. Şimdi bu zamanın Müslümanları dinsiz olmayı başladılar, büyücü oldular. Bunu nasıl göz bakalım. Büyü yapıyorlar, anladık mı? Bunun çözmenin yolu nasıldır? Bakın söyleyeyim. Ya Rabbim felak, ya Rabbim nasıl? Kul hu Allah'u Ha. 41 satır. 41 tane okuyacaksın. <gül> <gül> ahad, kul hu Allah'u ehad, kul a'vuzi Rabbil felak, kul a'vuzi Rabbil nasıl okursun, bir sayarsın. 41 <laughs> defa tekrar etti. Bak evet. bir haftada çözülür evet. evvelallah. Belki de onu yapanı öldürür Cenab-ı Hak. Eskiden büyücüleri öldürürlerdi. Bir büyücüyü tuttular mı? Dayak altında cenazesini çıkarırlardı. Anladık mı? Ama şimdi buna bakan yok. istedikleri gibi Müslümanları izah ediyorlar. Evet. <laughs> Ve min şerri hasidin iza hased. Gene böyle dua edin buyuruyor. Ya Rabbi hasetçi insanın hasedinden sana sığınırız buyuruyor. Evet. Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir insanın kalbinde imanla haset toplanmaz diyor. Allah katıyen sevmez diyor hasetçi insanın Allah sevabını mahveder, bırakmaz diyor orada. bırakmaz. Evet. Diler ki şeytan Firavun'un kapısına gelmiş. İkisi de Allah'ın düşmanı. Kapıyı çalmış Firavun. İçeriden kim o demiş. Allah sen bilsene kapıdakini demiş. Alay etmiş şeytan. Sonra içeri girdikten sonra Firavun şeytana demiş ki Benden senden daha aşağı adam var mı demiş. Allah'ın bu kadar nimetlerini yiyoruz demiş, böyle şeytanlık yapıyoruz demiş. Şeytan demiş ki evet, daha biz, bizden fena var vardır demiş. Kim? Benim insan oğullarından bir adam var demiş. arkadaşım demiş. Ben dedi ki, komşunun şu ineğini öldür dedi diyor. Ne istersin inekten dedim, ben sana ondan bir iyi inek getireyim, Ondan sonra vazgeç bundan. Hayır demiş. İlla gözüm görmesin onu demiş. Anladın mı? Daha iyi inek getirdiğim halde diyor. Hain diyor razı olmadı. İlla onun ölümü ise i̇şte bu bizden fena edilir demiş maazallah. Komşusuna arkadaşıyla bu kadar kıskanlık diyor. Peygamber <laughs> Ali sallallahu aleyhi ve Efendimiz Hazretlerine sormuşlar. Ya Resulallah insanların en hayırlısı kimdir demiş. Kalbi mahmum demiş, dili doğru olan adamdır demiş. Ya Resulallah diri doğru olduğunu anladık demiş. Kalbi mahmum ne demek? Kalbi temiz, içinde gıl iş yok, yine yok, haset yok. Kimseye karşı adavat yok, kimseyle uğraşmaz buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kulları bunlardır büyür. Anladık mı? Bak bunlar az ibadet yapsalar da gene büyük adam olurlar. Yalnız Allah'ın emrettiği şey yapsalar da öyle teheccüd namazı kılmasa da gene Allah büyüdür. Ama bir insan ibadeti çok yapar da böyle kalbi hain oldu mu Allah kıymet vermiyor onun ibadetine. Cenab-ı Peygamber'in duası Allahümme tahhir kalbi minen nifak ve ayneyye minel khriyaneh ve lisaniyye minel kezib Ya Rabbi kalbimi evet münafıklıktan muhafaza et Ya Rabbi, dilimi yalancılıktan, gözümü hainlikten, kalbimi hasetten muhafaza et diye beş vakit namazda böyle dua eder. Biz de yapalım bunu. Allahümme sâhid tavrı minel nusâz, vâ bilimine riyâ, velisâne minel şesid, vâ Bunları işte herkese öğretiver. Cenab-ı Peygamber ve vesselâm Efendimiz Hazretleri buyurulur ki, benim onların bedelası, bedelleri buyurur. Cennete çok namazdan, çok oruçtan sadaka girmezler buyurur. E ne <laughs> Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, kalbin temizliğinden, göğsün temizliğinden bundan girerler buyurur. Yani buyurur ki cennet büyükleri çok namaz, ibadet yapmasalar da buyurur. Böyle huyları güzel olduğu için, kalpleri merhametli olduğu için <laughs> haset olmadığı için bundan gelirler buyurur. Demek bu <laughs> e, namazdan şeyden daha büyük bir ibadet sayılır. öyle evet. Yine Cenab-ı Peygamber buyurur. Her türlü hayırlı insan elde eder buyurur. Kim kalbinde iman eğer temiz olacak olursa, kalbi doğru olursa buyurur, dile eğer doğru olacak olursa, nefsi mutmain olup da hainlik olmazsa, ahlakı güzel olursa buyurur, Dünya ve ahiretin bütün hayrını elden kazanır. Bazı dinsizler ben namaz kılmıyorum ama senden iyiyim, kalbime bak diyor. Buna ne cevap vereceğiz? Halbuki cifut gibi kalbi var ama aldatmak istiyor insana. Ne cevap vereceğiz bunlara? Ha. Şimdi ona diyorsun ki insanın kalbinin temizliğini azası haber verir. Gözü, kulağı, eli, aya. Filan adamın parasını ne edin kafir? Filan adamı niye çıkıştırdın? Filan adamla ne var üstünde? Senin kalbine azan haber veriyor. Eğer kalbin temiz olsaydı bu edepsizliği yapmayacaktın. Böyle cevap verirsin bunlara. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kul e'udu bi Rabbin nas Gene ey kulların böyle Ey insanın Rabbisi Allah'ım sana sığınırız. Melikin nas İnsanların meliki padişahı olan Allah'ım sana sığınırız. İlahin nas, insanların Allah'ı olan Rabbim sana sığınırız. Min şerril vesvâsil hannâs. Vesvese bilen şeytan. Avuz-u Besmele'yi okuyunca kaçar. Bıraktır mı i Besmele'yi gelir eziyet. Bunun şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Ellezî vesvesu fî zudûrin nas, İnsanların kalbinde vesvese bilir kafir. Vesvese bilirken sol omuza biner Bakarsın öyle hırtım gibi bir şey kadar insan aklına her şey getirir. Bunun şerrinden sana sığınız ya Rabbi. Demir Gene Cenab-ı Peygamber ve Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Bazı uykuda insanı korkuturlar buyurur. Bunu okuyun buyurur. Euzü bi kelimatillahi'l-tammati min ghadabihi ve ikabihi

İsmi şeriflerine sığınırım buyurur. Neden? Min gadabihi Cenab-ı Hakk'ın gadabinden ve ikabihi azabinden ve şerri ebadihi kulların şerrinden ve min hemezâti şeyatini ve en yahdurun şeytanların ve selerinden ve evimize gelmelerinden buyurur. Anladık mı? Bunu okuyun size bir şey dokunmaz buyurur. Bunu bak eskiden ashab-ı çocuklarına okudurlardı. Eğer okumak bilmezse üzerine muska yapar da kallardı. Güzel bir muskadır bu. Evet. Cenab-ı Peygamber Ali vesselam efendimiz hazretleri Hazreti Hasan Hüseyin'i bundan böyle muhafaza edermiş ufakkan. Evet bil kelamati Allah'ı min kulli şeytanin ve ve min kulli aynil lama. Bunun manası <laughs> nedir? Cenab-ı Celle alaya sizi sığındırırım bilir min kulli şeytanin ve hametin. Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden buyurur. Ve min kulli aynin lâme, değen gözün şerrlerinden buyurur. Kaç şey oldu burada? Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden, gözün değmesinden, üç şeyden. Amuzu kelimatu la ilaha min kulli şeytanin ve hametin ve min kulli aynin lâme. Hazreti Hasan Hüseyin'i Bunlarla böyle okur üfürürdü ufakken. Diyor İbrahim Aleyhisselam, Sürükre İsmail İshak Aleyhisselam'ı bunu yapardı buyurur. Bak bunları öğrenirsek çok rahat ederiz. Halid bin Velid Hazretleri var. Cenab-ı Peygamber'in başkumandanlarından <laughs> birisi. Dedi ya Resulallah beni uykuda korkudular demiş, örküdüler demiş. Cenab-ı Peygamber bunu öğretti ona. Bunu okursan bir şey görmesiniz. Sonra geldik ya Resulallah o hastalık tamamen gitti benden buyurdu. Evet. Bunlar Cenab-ı Peygamberin duaları, istiazeleri rahat yaşamak istersen bak bunların kıymetini bil devam et yoksa dünyada rahat yok. Hayatta falan da <laughs> <de. Mars> var mı hocam Var, var. Bak ne diyorlar? Ya dehru ya mucizü i'adihi ve muhlifel mev'ude min ahdihi. Birisi dünyayı anlatıyor. Dünya insana bir şey müjde verdi mi onu yapmaz. Ve lakin öldürürüm, kırarım dedi mi muhakkakan yapar onu. İyilik için verdiği sözde durmaz. Fenali yapar çok. Şimdi dünyanın altı tarafı musibettir ha. Bak bunu böyle bilin. Cenab-ı Celle bir millete oda bittiği vakit zelzeleyle helak ediyor. Bakırsın bir zelzele gönderir, hepsini helak ediyor. Bazı kere değiştirir bunu Cenab-ı Hak. Zelzeli kaldırır, ne yapar? Kıtlık veriyor, hastalık veriyor. Zalimleri başlarına musallat eder. Bunların hangisi evvel? Söyleyin. Hangisi daha kolay? Zalimleri yapma musallat etmek daha... Maazallah zelzele geldiği vakit hepsini birden öldürür. Evet. Ama bazı kere Cenab-ı Hak değiştiriyor, bir acılık veriyor bunları. Para bir Bir de hastalık veriyor başlarına. Bir de merhamet görmezler hiç. Nereye gitsen eziyet yaparlar. Hiçbir işkenceden başka bir şey yok. Bu ufa, büyük zelzele. <laughs> Gene Cenab-ı Peygamber de veriyor. Benden evvel ne kadar peygamberan ezan geldiyse veriyor. Allah onlara emretti buyurur. Ümmetinizi kaydedin kurtarın buyurdu buyurur. Bildiğinizi öldür, bildi, bildiğinizi öğretin buyurur. Fenali hayri şerdi bilsinler buyurur. Sonra buyurur benim ümmetimin rahati ilk sefer geçti buyurur. Müslümanların iç parçaları rahatla geçtiler. Dünyayı açtılar, dünyada gavur bırakmazlar. Dünyanın ortasında bundan 1300 sene evvel bir gavur hükümet yoktu. Para çok, istediğin kadar. Açlık bilmezler. Nereye girsen bakarsın, misafir kabul ederler, yemek, içmek, imaretler. Sonra buyurur, ahir zamanda ümmetin başına bela, musibet gelecek buyur. Sonra buyurur, başlarına bir musibet gelecek buyurur, ufak tefek musibetler, atlatırlar diyor. Sonra arkadan nihayette buyurur, büyük musibetler gelecek. Aman bunun altından kurtulamayız, Allah hepsimizi helak eder, gidiyoruz gürültüye diye korkarlar diyor. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak o büyük musibeti kaldırır buyurur. Sonra arkadan ondan büyük daha musibet gelir buyurur. Gene ümit keserler. Allah bizi helak edecek. Ne olduk diller buyurur. Yani ahir o rahat namine hiçbir şey yok. Onun için bu okumaları bilmeli. <laughs> Cenab-ı Peygamber buyurur. Delikanlılar gidip de mezarda hüngür hüngür ağlayacaklar. Siz vaktiyle öldünüz kurtuldunuz. Nedir bizim çektiğimiz diyecekler buyurur. Anladın mı? Musibet çünkü her taraftan. Hayat bırakmıyor Allah azim işte. Din gitti mi dünyayı da alıp da götürüyor. Evet. Bak cehennemden kurtulmak isterseniz buyuruyor. Cennete girmek isterseniz buyuruyor. Ölene kadar iyi hareket edin buyuruyor. Allah'a peygamber e iman edin. Ahirete iman edin. Kendinize ne severseniz insanlara da onu sevin buyuruyor menfaatiniz için ahali eziyet etmem olur. İşte bu kadardır. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Ama bu okumaları dikkat edin. Ayetel Kursi bunları çok okuyun. Ne kadar okursanız o kadar rahat edersiniz bak. Bu okumaları unutursanız sonra rahat edemezsiniz. Subhan Rabbika Rabbil al Amma yasibun. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لا سأل إلا ما جعلته سهلا فأنت تجعل أل الحذر سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا ولا ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى شرف النبي وآله وأهل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام الفاتحة على الصلوات اللهم